Ayuş, bu gerçekten gerekli mi?
Sorun değil efendim. Ayuş, aklındaki her şeyi sorabilirsin. Lakshmi'nin iyiliğini düşünmek hem senin hakkın hem de sorumluluğun çünkü.
Tamam.
Ne istersen sor, çekinme.
Tamam, tamam. Güzel. O zaman on bin rupilik ilk sorumuz hemen ekrana geliyor. Olamaz. Hayır. Hayır. Aa, Vikrant. İlk sorum şu. Lütfen söyler misin Vikrant? Evlendiğin insan, hayat arkadaşı. Bu konuda ne düşünüyorsun? Hakkında ne düşünüyorsun?
Cevabın aslında hayat arkadaşı kelimesinde gizli. Hayat arkadaşı seni hiçbir koşulda yalnız bırakmayan, yanında olan insandır. Ben de öyle biri olmak istiyorum.